Hepinize selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yeni bir dolandırıcılık yöntemi çıkmış diyorlar. Yeni bir dolandırıcılık yöntemi çıkmış. Arkadaşlar size onu göstereceğim ama göstermeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Ben bunun üzerinde deneyeceğim. <clears throat> Yeni bir dolandırıcılık yöntemi çıkmış işte. Bir bug falan filan oluyormuş işte. Size oradan bir kalp gönderdim. Bakın. Şimdi ben buna sadık dost isteği atıyorum. Bakın kabul edecek mi? Ne diyor? Bakalım video oyunu diyeceğim. Bakalım şu an arkadaşım bir, bir şeyler yapıyorlar. Ben bunun üzerinde deneyeceğim. Mesela bakın ne olacak. Bunun üzerinde deneyeceğim. Dur. Bakın arkadaşlar bir görmüş olduğunuz gibi iki petin böyle üstüne ba, e, ba, e, yani iki petin üzerinde böyle basıyorlar arkadaşlar. Bir bir bug oluşuyor. Herhangi diyelim. Herhangi deyince bakalım bu olmaz. Yanına bir de bunu koyalım. Bir de bunu koyalım. Ve iki petin böyle bu bir bug yapıyorlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra ben bunu kabul ediyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi böyle oluyor. Aslında siz görmüyorsunuz bunu yaparken de. Video oyunu. Onun petine çalınmasını istemiyorum bu arada. Petine çalınmasını istemiyorum zaten. İnşalamayacağım zaten. İnşallah benden intikam almaz. Videomuz bu kadardı. Ve ve bay bay.